Evet hocam.
Nereden başlıyor?
Nereden başlasak, nasıl anlatsak hocam bu 90 dakikayı?
Şimdi ilk yarı maçı Fenerbahçe alır götürür. 3-0 olsa filan 4 de olurdu. Denizlispor maalesef takım gibi değil ilk yarı. Fenerbahçe iyi mi oynuyor? Hayır. 11. maçı oynuyor Fener takımı. Fener takımında daha hala bir arayış var. <clears throat> Siz de konuştunuz bilmiyorum ben gelene kadar. Artık kabak tadı verdi bu arayış. Yani bu kadar geniş kadro, geniş kadroyla bunu böyle yürütemez. Geniş kadronun avantajı da var, dezavantajı da var. Geniş kadroyu her gün başka oyuncu oynatırsan yapamazsın. Yani belli bir iskeletini bulman lazım.
Bu dezavantaja dönmeye başladı.
İskelet, iskelet. Bu dezavantaj olmaya başladı. Aslında Fenerbahçe'de benim gördüğüm, bugün de çok dikkatle izledim, gördüğüm bir olay var. Bu Fenerbahçe'nin başına çok büyük işler açabilir. Fenerbahçe'de otorite boşluğu var. Fenerbahçe'yi teknik direktör mü idare ediyor, futbolcular mı idare ediyor? Serdar sen kimsin ya? Sen ne yapmak istedin arkadaş? Sen takımını perişan ettin ya. Sen 11-11 oynasan bunlar olmayacak. Ozan'ın hikayesi. Ozan her maç gidecek. Elde bomba oynuyor. Caner 3. bomba. Takımda 3 tane bomba var. Sen bunlara hakim olamazsan Erol Bulut seni yerler bunlar. Seni çıtır çıtır yerler. Çok net. Bir defa net bir şekilde Erol'un takım üzerinde otoritesi yok. Futbolcular da fazla sallamıyorlar onu anladığım kadarıyla. Futbolcular da fazla bakıyorlar kenara menara ama Erol'a pek sallamıyorlar.
Öyle görüyorum diyorsun.
Ben sana söyleyeyim. Bugün bakıyorum Fener ne oynadı abi? Koşturdular. Denizlispor çok kötü. Şimdi geçen hafta ben yayına girerken o maçta öyle şeyler oldu ki yani işte maçı yazdır, üstünü giyin, makyaja git bilmem ne derken o son dakikadaki pozisyona bakmadım. Altay'ın pozisyonu. Bugün o pozisyona baktım. Gelmeden evvel çocuklara baktırdım.
Helal hocam.
Çok yaşa hocam. Hocam Altay'ın geçen hafta kesin ihracı gerekir. Bariz gol şansı. Bugün takımın en iyisi.
O Altay bugün maçı kurtardı.
Maç kurtardı. Şimdi yöneticilere bakıyorsun, işte beyanatlara bakacağız. Demek ki geçen hafta Altay atılsa bugün ne olurdu Fenerbahçe? Bu atılması %100 gerekir. Şimdi baktım gelirken. Geçen hafta bakmadım çünkü ona varana kadar geçen hafta öyle şeyler vardı ki artık o düdük çaldı, hakem gitti. Ama atılması gerekir. Bugün olmayacak Altay. Yani Fenerbahçe'de bir noksanlıklar var. Bu takıma yansıyor. Takım başı bozuk gidiyor. Yani şu anda teknik direktör Erol Bulut Havada bulut, sen bunu unut. Şu anda öyle.
Gökhan'ın bir serzenişi var Erman Hocam.
Benim görüşüm.
Ben hakemlere biraz güvenmek istiyorum. Bu ikinci penaltı pozisyonu bu kadar bariz şekilde penaltı değilken VAR'dan dönmesi ilginç. Altı pas içinde kalecinin olduğu pozisyonda VAR'ı beklemeliydi bence diyor Gökhan Gönül.
Gökhan pozisyonu gördü mü? Ben pozisyona dikkatle baktım. Söyleyeyim mi?
Gökhan, evet.
Söyleyeyim mi?
Sonra mı? Şimdi söyleyelim hocam. Sonradan söyleyeceğim.
Şimdi söyleyeyim.
Şimdi söyleyelim. O pozisyonla ilgili çok fazla soru geliyor çünkü.
Rodallega kaleciye mi gitti? Ha? Rodallega'yı adam havadayken bir itti, kalecinin üstüne gitti Rodallega. Kaleci de o sırada geliyordu. Langur lungur hep beraber düştüler. Ali Palabıyık doğru gördü. Yanlış döndü. İlk pozisyon görmedi, verdi. O çarptı çarpmadı, o zor pozisyon. Gitti ama ikinci pozisyon bariz penaltı. Çok net. Şimdi birazdan göreceksiniz. Havaya çıktı Rodallega. Kaleci geliyor Altay. İkisinin de birbirinden teması yok. Yerdeki adam bir koydu Rodallega'ya arkadan. Rodallega gitti kaleciye çaktı. Kaleci de Rodallega tabii sakatlandılar.
TM'ı mı diyor? TM pozisyonu.
Göreceksiniz pozisyonu şimdi.
Birazdan konuşalım o zaman.
Yani ya bak verir vermez. Fenerbahçe'nin bugünkü şu durumuna ikinci yarı sokan adam Serdar ya. Vermiş hakem kardeşim ya, oynama. İşte hakem gibi bir hakeme çattın gittin. Bu adam şu anda büyük ihtimalle elit olacak bu sene. Cüneyt'le beraber büyük ihtimalle elit olacak bu hakem. Ve doğru maçları idare ediyor. İkinci verdiği şey yanlış. Kararından dönmesi. Beraber seyredeceğiz. Benim fikrim.
Bakacağız hocam.
Göreceksiniz. Ama hakem değil ya burada olay. Serdar ya senin ne işin var kardeşim ya? Hakem seyretmeye gidiyor. Hakemin karşısına geçiyorsun. Bir sarı kartı niye gördün? Görme ya. Hakem versin vermesin. Sen topunu oyna. Sen topunu sen... Bu otorite boşluğu. Bu teknik direktör zaafıdır. Serdar'ın atılması, hakeme bu kadar itirazlar teknik direktör zaafıdır arkadaşlar. Çok net söylüyorum. Başı belaya girer Fener'in bir gün. Yazık günah. Ne gereği var ya sen 11-11 oyna ya. Niye bırakıyorsun takımını sen? Bada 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 konuşuyorlar.
11-11 başka bir oyun oynanıyordu zaten.
Evet. Bugün bütün dengeyi bozan Serdar. Atılması, atılmaya. Pozisyon hakem penaltı verirse, gördüyse sen bir tek sarı kart görecektin. O sarı kartı niye gördün sen? Niye itiraz ediyorsun? Hakemin yolunu kesiyorsun.
Hocam Serdar'da hata var. Birazdan pozisyon gelecek. Bana göre de penaltı değil. Haksız yere Serdar'a attı. Çünkü hava topuna bantlayacak mı artık oyuncular kendini? Özellikle korner duran toplarda. Yani orada elini açıyor, çarpıyor. Elini büyütmek istemiyor. Eli açık. Normal kafaya çıktığında her oyuncu, sen de hocam oynadın.
Hocam hepsine varım. Ya veya hepsine varım.
Elini açarsın.
Penaltıdır değildir tartışırız, gol dese. Ama sen yapma onu, bırak ona ya.
Ona da ben katılıyorum. Doğru.
O zaman vereyim düdüğü, sen düdük çal.
Tabii. Tabii.
Bırak ya. O görevli hakemin cezasını yanlış doğru yukarıdaki adamlar verirler, ona bağlı. Sen karar veremezsin.
Doğru.
Sen topunu oyna abi. Senin işin topunu oyna bak. Sen takımını duman ettin bugün ya. Senin takımın zaten iyi oynamıyor. Hani bu Denizli Spor'da düşünebiliyor musun ya Denizli Spor? Canel Gökhan AŞ'den bir gol daha yediler.
Az önce onu söylüyordu.
Herhalde 68. veya 88.
Gökhan diyor ki biz şimdi açıklaması vardı az önce ekrandaydı.
golleri.
Biz bu şekilde çok gol atıyoruz. Hani niye önlem almıyor diyorlar ama çok da kolay değil falan diye öyle bir şey söylemiş. 5. golleri bu şekilde bu Fenerbahçe'de. Caner ortalıyor, Gökhan vuruyor.
Vallahi ben bu halimle stoper oynayayım attırma. Yapacağım bir tane iş var hoca. Önüne geçeceğim seni ya. Önüne geçeceğim bitti. Öyle mi hocam?
Evet hocam, öne arkaya bir adam koyacaksın.
Önüne geçeceğim bitti ya.
Hocam sene 2020 olmuş. Hala Caner kesiyor.
Konuştuk bunu daha önce de.
Evet. Evet ya.
Hala ön direkte Gökhan gol atıyor.
Bu onların becerisi değil. Rakiplerin zeka özürlü olması.
O, ve de
Rakiplerinin zeka özürlü olması.
hocam çalışmaması da.
Kusura bakmayın.
Ya bir antrenman çalışırsın, ön direği kapatırsın hala.
Hocam ne çalışması ya? Caner'le Okan varsa çalışmaya var mı?
Hayır ama antrenmanda hafta içi mutlaka çalışacaksın.
Teknik adam böyle diyecek. Rea, Caner atıyorsa Gökhan'ın önüne git dur. Bitti.
Bir de antrenmanda onun pratiğini yapacak. Sen onu da diyorsun tabii.
Yapmaya gerek yok ya.
Her yapmak gerekir hocam.
Süper Lig'de oynayan bir oyuncu alacağım diyecek, alacaksın ya.
Bu arada Gökhan da Caner'e 3 asist yapmış. Hani Caner Gökhan'a 5, Gökhan da Caner'e 3.
E bir de şey var. Onu bırak. Bir de sektirdikleri var arkaya.
Arkaya aşırtma. Tabii.
Gökhan'ın gelip arkaya attığı var veya Caner'in.
Ön direkte arkaya aşırma var.
Öyle kaç tane golleri var?
Var, öyle de var bayağı.
Tabii Fenerbahçe'de bu önlem alınmıyor.
Demek öyle de var. Hayır
Zafiyeti de rakiplerine karşı yaratıp goller bulacak tabii haklı olarak.
demek ki takımlar önlem alamıyor bu sistemi.
Hiç.
Yani oyuncuların
Öyle diyor o da.
Alınmayacak bir şey yok
oy
Duran top.
Gürcan'ım. Biz de diyoruz ki sandviç yapacaksın. Önüne bir adam, arkasına bir
<laughs>
Tabii bir adam.
adam yapacaksın.
O kadar.
Vuramayacak adam ama
yaptı Trabzon'da, Eddie Newton yaptı, gene oldu abi.
Ya hoca arkaya bile gerek yok ya.
Yani o
Arkaya niye arkaya gerek olsun? Öne doğru koşarak atıyor. Top geliyor havadan öne doğru koşarak atıyor. Geriye doğru gitmiyorlar. Önü boş bırakıp öne doğru koşuyor, önden aşırıyor. Önünde dururum abi. O kadar basit. Top geri gelirse ben çıkarım. Geri geri.
hocam demin çok güzel bir konuya değindim. Ben o konuda biraz müsaadenle katkı yapmak istiyorum.
He.
Şöyle, Serdar'ın yaptığı hareket sadece teknik direktörün otorite boşluğu mu, yoksa yöneticilerin ya da işte yönetimlerin futbolcusunu haklı çıkarmak adına bu tip durumlarda hiç ceza vermemesi mi?
Evet.
Yani yıllardır hep böyledir hocam bu.
Kesin. Kesin.
Oyuncuya burada ceza verilmeli hocam.
Kesin.
Ceza verilmediği için bu oyuncular bunları devamlı yapıyorlar. Yani diğer tarafta yönetim ne düşünüyor? Biz buna ceza verirsek haksızlığını kabul etmiş oluyoruz yönetimin şeyin diyor.
Yanlış.
İşte bu çok büyük bir yanlışa gidiyor.
Feyyaz
Takım için atılıyorsa kabulüm.
Hocam, Erman abi.
Kırmızı, sarı öperim abi.
Bu arada Fenerbahçe otobüsü bir yandan arkada Erol Bulut önde
Fazla prim veririm.
Erman abi
oturmuş. Canlı görüntüler bunlar. Onu da belirteyim.
sorun o değil. Yani orada bir kural var değil mi?
VAR'ı izlemeye giderken hakemin yanına gidemezsin. Gidersen sarı kart görürsün. Değil mi Erman abi? Kural o. E niye Hayır hayır.
Biz de bıraksan hep beraber seyredecekler.
Daha önce hatırlayın bakın böyle bir olay oldu mu? Hatırlayın abi. Bak 11 tane hafta oynandı. 100'ün üstünde maç.
Sarı kart gördüğü pozisyonda o başka bir şey.
Yani herhangi bir maçta hakem VAR'a giderken hayır
Orada bir hitabetten dolayı sarı kart.
Orada başka bir şey de söylemiş olabilir.
tabii. Ben bilmiyorum.
Bilemiyoruz onu.
Hakem VAR'a giderken kendisi önüne gelen yapma hocam diyen herhangi bir oyuncuya sarı kart gösterdi mi?
Hocam. Bak işte.
Bakın.
Gördün mü? Doğru. Kötü örnek gösteriyor bana.
Hayır bir saniye hocam. Kural varsa niye sadece
Doğru. Kötü örnek gösteriyor.
Standart olmadığı için
aynen
Evet.
oluyor bu da hocam işte.
yani
Evet.
Hep onu konuşuyoruz.
İşte hakeme çarptınca böyle olur.
niye sadece
Hakeme çatarsan çatmazsan olur.
ama Ali Palabıyık da daha önce göstermedi maçlarını.